Peygamber Efendimiz'e bir mektup yazsaydınız ve okuyacağını bilseydiniz, ona neler söylerdiniz? Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Geçtiğimiz aylarda bir röportaj yapmıştık ve yoğun istek üzerine ikincisini çekeceğiz. Peygamber Efendimiz'e bir mektup yazsaydınız ve okuyacağını bilseydiniz, ona neler söylerdiniz? Soru bu. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak? İyi seyirler.
Evladım bilmiyorum, heyecandan da şaşırdım. Allah'ım onun yönüne gitme nasip etsin. Onunla beraber dirilme nasip etsin. Ne bileyim Peygamber Efendimiz'i rüyamda hiç olmazsa dünya görmemizi nasip etsin inşallah ya Rabbim. Hep dünyada beraber olalım inşallah Allah'ımın yönünde.
Heyecanlandınız mı?
Çok evladım. Allah'ım gösterir inşallah ya Rabbim rüyamda da. Onunla olma nasip etsin inşallah.
Mektubu unuttunuz.
Mektubu bilmem ki ne diyeyim evladım mektuba. Bir ucundan biraz desin belki gerisi gelir aklıma. Ben Peygamber Efendimiz Allah'ım sonra Peygamber Efendimiz ile bunlar da mektup deyin işte. Onunla olmaya nasip etsin.
Beni şefaatine nail etmesini isterdim. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ben ona söyleyecek bir cümle bulamam. Çünkü onun huzuruna çıkacak yüzde değilim. Ona ne söyleyebilirim ki? Sadece şefaatçi olsun. Ama onun huzuruna çıkacak kadar büyümedim.
Çok şey söylerdim ya. Hiçbir şey istemezdim. Bir saniye yanında olsam yeterdi bana.
Bir duygulandınız.
Tabii. Hiçbir şey yani şu dünyada seksen sene yaşayacağım ama bir sene, bir saniye yanında olsaydım bana yeterdi.
Valla bana bol dua etmesini isterdim valla.
Ne duası?
Abi bizi cennetin azam. Ben zaten beş vakit namaz kılan birisiyim abi. Çok şükür elhamdülillah. Bana bol dua etsin. Anama babama sağlık desin abi. Bunu isterim valla.
Var mı bu dünyada yaşadığın bir zorluk?
Abi valla şu an çok yok elhamdülillah çok şükür.
Çok iyi.
Abi iki yüz sene önce dedemi kaybettim. Sağ ol abi. Öyle valla. Ama ömür boyu beş vakit namaz kılmayı nasip eylesin bana.
Öyle bir durduk ki bu nasıl bir soru ya? Buna nasıl bir cevap vereceğim şaşırdım şu anda ya. Peygamberimize mektup yazsaydım. Vallahi abi cevap veremiyorum ya. Ne söylemek isterdim peygamberime?
Bir heyecanlandınız.
Evet. Yani öyle bir soru sordun ki şu anda bana. Yani bu soru için benim bir hafta düşünmem lazım yani. Öyle cevap vermem lazım. Bir anda buna cevap veren çıktı mı hiç?
Net bir cevap veren çıkamadı.
Çıkamadı değil mi? Ona aşık olduğumu yazardım herhalde ya. Tek kelimeyle.
Çok teşekkür ederim.
Yani başka bir şey söyleyemiyorum şu anda değil mi? Yani ona aşığım, bu kadar basit abi.
Onu görmediğim halde bu kadar çok sevdiğimi yazardım. Üstüne onun zamanında yaşama, yaşamayı çok isterdim. Onunla beraber sah sahabelerle yaşamayı çok isterdim.
O zamana dönmeyi çok isterdim.
Ben de.
Onu görmek, onunla vakit geçirmek, onunla birlikte namaz kılmak, ezan okumak, bir sürü şey yapmak isterdim.
Duygunu anlatır mısın şu an bu soruyu duyduktan sonra?
Yani insan onu düşündükçe zaten duygulanıyor. Kilitleniyor, bir şey diyemiyor. Kilitleniyor insan ya. Yani biz şu anlık ne yapıyoruz? Mesela sakalını falan gidiyoruz, onları görebiliyoruz. Onu gerçekten görmek daha ayrı bir duygu yani.
Harbi diyorum yani kelimeler şey kalırdı yani az kalırdı. Ama şey isterdim yani, yani beni bir kere yanına götürmesini isterdim yani harbi konuşmak isterdim. Yani o zamanı görmek isterdim yani onunla bir sohbet etmek isterdim yani. Ona karşı olan insanların yanında yani nasıl öyle tek başına mücadele etti diye yani. O anı yaşamak isterdim abi yani yanında onun yani ona destek çıkmak isterdim öyle diyeyim sana. Soru iyiydi abi, harbi etkileyici yani bütün her şeyi bir düşündüm öyle bir aklımdan her şey bir gitti.
Keşke sizin yaz zamanınızda yaşayabilseydim. Onu derdim. Peygamber döneminde yaşamak isterdim. En azından peygamber belki bu insanları yola getirirdi. Şu sokakların halini görüyorsunuz. Özellikle kadınlardan bahsediyorum. Çoğu Kur'an'ın yasaklarından, Allah'ın yasaklarından habersiz. Şöyle bir bakınız. Yarı çıplak vaziyette dolaşıyorlar. Onları belki Hazreti Peygamber'in uyarmasıyla belki yola gelirler diye düşünüyorum.
Heyecanlandın mı?
Ne demek? Hazreti Peygamber olacak heyecanlanmak mümkün mü?
Eyvallah.
O yüzden o zamanı yaşamak isterim şu anda.
Ya Resulallah, ümmetin korkunç bir kötü bir halde. Artık ne zaman geliyorsan gel, şu ümmet kendine gelsin derdim. Ama onu hakikaten apayrı bir yeri var. O dönem.
Bu soruyu duyunca ne hissettin?
Allah, insan tabii ki vücut kan damar harekete geçiyor. Koca bir peygamberden bahsediyorsun.
Dünyanın her tarafında zulüm gören Müslümanların bir an önce rahata kavuşması için şu anda mesela dünyanın birçok ülkesinde savaş var ama zulüm gören tek millet Müslümanlar. Bunun haricinde bu ülkemizdeki tüm hainlerin hepsinin bertaraf edilmesi, temizlenmesini, karı perişan edilmesini isterdim. Bu ülkenin artık hainlerden temizleme zamanının geldiğini söylerdim.
Şu an yaşadığımız ülkenin, yani buraya gelmesini çok isterdim. İnsanlarımızı görmesini çok isterdim. Acaba bizden memnun mu? Acaba beklediği gibi ümmet olabilmiş miyiz? Çok merak ederdim.
Ay sormayın bence. <laughs> Kendi, yani şu anki kendim için de söylüyorum, kendim de dahil. Hani ümmetimiz peygamberimize layık bir ümmet değiliz. O yüzden hiç kendi şu anki ümmetle ilgili hiçbir şey söylemek istemezdim. Eminim ki kendisi de biliyordur ama söylemek istemezdim yani.
Ay çok zor soru. <laughs> Cevap veremiyorum şu anda. Aklıma gelen bir şey yok.
Bir şey oldunuz, heyecanlandınız.
Evet, Peygamber Efendimizin ismini <laughs> heyecanlandım.
Bütün ümmeti için af dileğinde bulunmasını isterdim. Yani o kadar günah işleniyor ki herkes. Günah işlenmeden yaşayabilsek. Para sorunu olmadan, hiçbir sorun olmadan.
Ben onu sevdiğimi söylerdi.
Heyecanlanır mıydınız?
Tabii canım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsi Allahümme salli.
Abi bu anlık cevaplanacak bir soru değil ya. Bu çok kapsamlı bir soru.
Yamuldun değil mi?
Evet abi, çok uzun bir soru yani.
Ne hissettin soruyu duyunca?
Ya güzel şeyler hissettim abi. Bu bilmiyorum ya.
Bir yaşadığını hayal et bunu.
Öyle bir imkanımız çok güzel olurdu abi ya. Çok güzel şeyler olurdu.
Ne yazılmaz ki Peygamber Efendimiz'e. Onu çok sevdiğimizi, Rabbim onu görmeden ona iman eden kullardan olduğumuzu yazardım.
Yeter.
İnşallah Allah'ım öbür dünyada da görmeyi bize nasip eder.
Soruyu duyunca heyecanlandın.
Evet, heyecanlanılmaz mı? Peygamber Efendimiz'i düşün bir de. Bir de yabancı ülkelerde Peygamber Efendimiz'e hakaret ediyorlar, kitabımıza hakaret ediyorlar. Bunu da destekleyenler var. Genellikle bizim Türkiye'mizde. Allah hidayet versin.
Çok benim için hassas konu.
Benim için de çok hassas bir konu.
Yazamaz mıydınız?
Yazamazdım galiba.
Benim şu an tüylerim böyle diken diken oluyor ya.
Neden yazamazdınız?
Aslında yüzümüz de yok. İyi bir ümmet olamadık ona. Keşke olabilseydik ama.
Keşke dediği gibi, keşke de olabilseydik.
Oluruz.
Sen yazar mısın? He?
Yazar mısın sen?
Melek yazar zaten. Melekler yazıyor. Bir el salla. Sorumuzu sorduk, cevapları aldık. Bugünkü cevaplar bu şekildeydi. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet.